Kutluyoruz. on dokuz Mayıs bir milletin yürekten inandığı bir büyük kahramanla Samsun'da başlayan Amasya, Erzurum, Sivas, Sakarya, Büyük Taarruz'la devam eden, Lozan'la ispatlanan ve nihayet Cumhuriyet'e uzanan kutsal yolculuğun başlangıç günüdür. Atamız ilk adımlarını bizzat kendisinin attığı bu yolu bizlere, Türk gençliğine emanet etmiştir. İlk adımı Mustafa Kemal tarafından atılan bu yol sonsuzluğa biz gençlerin adımlarıyla devam edecektir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Asırlarca hür yaşamış bir millete esaret zincirlerini vurmaya çalışan güçlere karşı milli mücadele meşalesini yakan ve bugün de ilke ve fikirleriyle yolumuzu aydınlatan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk devriminin yaratıcısı ve uygulayıcısı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve sonsuzluğa uğurladığımız aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Şimdi dokuz B sınıfından Neslihan Şahin'i günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın müdürlerim, kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Her yıl kutladığımız, bugün de kutlayacağımız on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının halkımıza armağan ettiği, bağımsızlık yolunda atılan ilk adımın bir başlangıcı olarak tarihe geçmiştir. Milli mücadelenin kıvılcımını yakan on dokuz Mayıs, Milli Kurtuluş'un tüm Anadolu'da özgürlük ateşini körüklediği bir tarihtir. Türk halkı bağımsızlık yolunda Mustafa Kemal önderliğinde düşman kuvvetlerini tarihin tozlu raflarında yer alacak bir hüsrana uğratmış, kudretli mücadelenin azmiyle yurdun satrını özgür bir vatan toprağına kavuşturmuştur. Ulu Önder bağımsızlık yolunda yaktığı bu meşaleyi gençliğin mirası olarak görmüş ve ilelebet payidar kalacak bir vazifeyi biz gençliğe emanet etmiştir. Ey Türk gençliği diye başlayan hitabenin misyonu ise gençliğin Cumhuriyet ve devrimlerine sahip çıkacak vazifeyi kurtarıcı beklemeksizin yerine getirecek bilince sahip olmasına yatmaktadır. Ulu Önder, bağımsızlık benim karakterimdir derken Türk halkının hiçbir güce boyun eğmeyeceğini ve boyunduruk altında yaşamayacağını vurgulamış, Türk milletinin karakteri olan özgürlüğü asırlar boyu nasıl taşıdığını milli mücadele ateşiyle göstermiştir. Bu bağımsızlık şiarını bugün dahi ülkenin dört bir yanında seslendirecek gençliğin kurtuluş ve mücadele azmini Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde kesintisiz devam edeceğinden şüphe yoktur. Yine Ulu Önder'in bütün ümidim gençliktedir sözünden hareketle ve on dokuz Mayıs ruhu ile ülkemizi çağdaş bir seviyeye taşıyacak güç, Türk gençliğinin karakterinde her daim var olacaktır.
Neslihan Şahin arkadaşımıza bu güzel ve anlamlı konuşması için teşekkür ediyorum.
Şimdi dokuz C sınıfı öğrencilerimizden Sude Aktaş'ı O Geliyor şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
O geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren. Al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlar! Kurtacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Al yüzlü doğan güneş. Bugün Çaltıburnu'ndan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlar! Uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az, yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır. Kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak. O hız doldukça bütün damarlar akan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak. Ateşler püskürecek uyanan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl, gemi sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel. Rüzgar gibi es de gel.
Sude Aktaş arkadaşımıza bu güzel şiir için teşekkür ediyoruz.
Vatan işgal olunca yurdu bir hüzün bastı. Osmanlı hasta dendi, herkes ümidini kesti.
İstanbul'dan Samsun'a hırçın bir rüzgar esti. Yırttı şarkı şimali, resti çekti Atatürk.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, ah eden ölüm yok. Bu ne şivandır şu Yemen elleri, ne de yamandır, hanım Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı.
Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman.
Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Demir değil. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi.
Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin, milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin, milletin bayrağınla çok yaşa. Arş, arş, arş. İleri, ileri, arş ileri. Marş ileri. Dönmez geri. Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa. Salla bayrağı düşman üstüne. Savaştan bezmiş millet yine haykırdı coştu. Mehmet'iyle birlikte ana bacı cepheye koştu.
Zalim düşman meydanlarda yenildi şaştı. Türk milleti tarihe haykırdı on dokuz Mayıs'ta.
Doğudan batıya birer ağ örüldü. Sana yapılan haksızlık zulüm görüldü.
Bunca kahpeye bir bir hesap soruldu. Kurtuluş Savaşı'na adım atıldı on dokuz Mayıs'ta.
Mustafa Kemal gerçek yolu çizdi. Türkiye'nin yarınlarını bir bir sezdi.
Tarih onu altın harflerle yazdı. Açılan yaralara su serpildi on dokuz Mayıs'ta.
Bağrı yanık Yağız yüzlerler, Özgürlük uğruna koyuyordu serler.
Buna cihanda görülmemiş olay derler. Türk yeniden şahlanmıştı on dokuz Mayıs'ta.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bir gün battı, bir güneş doğdu. Tüm milleti neşe, sevinç boğdu.
Haksızı haklı yine kovduk. Biz barışı kurduk on dokuz Mayıs'ta. Atam emaneti senden aldı Türk genci. Kendin eşsizsin, her sözün inci.
Tüm dünyaya sen verdin bu bilinci.
Cehalete karşı and içtik on dokuz Mayıs'ta.
Kemalist Türkiye'yi kurduk Anadolu'da. Atatürkçülüktü, uygarlığa giden yolu da.
Bizim için yalandı, sağı da solu da. Biz yeniden uyandık on dokuz Mayıs'ta. Ey Türk genci, bugün senin günün. Sen yaptığın işte hep övün. Türk evladısın, yoktur senin sonun. Sonsuzluğa el uzattın on dokuz Mayıs'ta.
Mutlu kutlanıyor bir sen Atatürk. Devlet millet için vardır diyordun.
Millet vatan için var biliyordu.
Uğruna can feda bir ülke kurdun, onunla bir ömür sür sen Atatürk. Her on dokuz Mayıs anarız seni. Kulluktan kurtulduk, olduk medeni. Bu pırıltıların sensin nedeni, kaldırıp başını görsen Atatürk.
Şimdi on ve on birinci sınıf öğrencilerimizi gençliğe hitabe ve gençliğin ataya cevabını söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet harp-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, Cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Büyük Kurtuluş Savaşı bittiğinde düşman devletler Mustafa Kemal de dediği gibi geldikleri gibi gittiler. İşte Türk düşmanları açısından sonun başlangıcı olan o tarihtir on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Böyle büyük bir destanın ilk dizesi, muazzam bir dansın ilk adımları, yeni doğan bir bebeğin ilk neşesidir on dokuz Mayıs. Umuttur on dokuz Mayıs, inançtır on dokuz Mayıs, Mustafa Kemal Atatürk'tür on dokuz Mayıs. Bugün yüz üçüncü yılını kutladığımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenimiz burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim.